Siberin Günlüğü.
Siberin Günlüğü'nden herkese merhaba, ben Kerem. Tuğba bu hafta yine tatilde. Dolayısıyla tek başıma karşınızdayım ve size beş tane haber hazırladım. Birincisi belki de yüreklere biraz su serpecek, hani sadece bizde olmuyormuş e, rahatlığını verebilecek bir haber. Bangladeş'te bir devlet e, web sitesinde bir güvenlik açığı ortaya çıkardı bir güvenlik araştırmacısı. Ve bu açık sayesinde yaklaşık elli milyon vatandaşın gizli kişisel bilgilerinin ortaya çıkabileceğini buldu. Burada bir sızıntıdan ya da bir hack'ten bahsetmiyorum. Çünkü çalındığına ya da gerçekten hacklendiğine dair bir bilgi, bir haber yok ortada. Sadece bu araştırmacının bulup devlete bildirdiği ve kapattırdığı bir açık var. Ama hani bizde sürekli e-devletten bilgiler çalındı ya da başka siteleri hacklendi tarzı haberler dolaşırken başka ülkelerde de bunun olduğunu görünce hemen haberi aktarmak istedim. İkinci haber biraz daha komik aslında. Oyun dünyasından bir haber. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Microsoft'la F T C, Federal Ticaret Komisyonu arasında bir dava devam ediyordu. Davanın sebebi de Microsoft'un Blizzard Activision isimli bir başka büyük e, oyun devine, hani Diablo'yu, World of Warcraft'ı geliştiren bir stüdyo bu, satın almak istemesiydi. Bu satın alıma tabii başka oyun devi olan e, Sony PlayStation karşı çıkıyor ve mahkemeye kendi belgelerinden bir takım belgeler sunuyorlar. Bu belgeleri de Sony sunarken bazı gizli bilgileri e, markör, siyah markör kalemle üzerini çizmişler kapatmak için. Sonra bu belgeleri gönderince ve belgeler scanlenince bilgisayarda bakıldığında o markörle kapatılan, redact edilen bütün bilgilerin, bütün değil de çoğu bilginin okunabildiği ortaya çıkmış. Dolayısıyla bu sızan belgelerden şu anda mesela işte Sony'nin son geliştirdiği büyük oyunlar, Last of Us gibi kaç kişiyle geliştirildi, kaç paraya mal oldu, diğer oyunları ne kadara mal oldu vesaire bir sürü finansal ve gizli bilginin bu şekilde ortaya çıktığı haber oldu. Artık hani o kadar belki de alıştık ki dijital dünyada belge paylaşmayı, kullanmayı, belki de böyle ufak hatalara, yani ufak büyük hatalara daha yatkınız. Dolayısıyla hani markörle bilgi gizlemeye kalkışmayın. Kötü bir fikir. Üçüncüsü biraz daha trajik bir durum. Amerika'da bir okulda güvenlik auditi testi yapıyorlar. Ve bu test sonucunda yanlışlıkla bütün öğrencilerin şifrelerini resetliyorlar, sıfırlıyorlar. Ondan sonra yaptıkları daha trajikomik. Bütün öğrencilerin şifrelerini change me, beni değiştir diye set ediyorlar, koyuyorlar şifreyi ve herkese, bütün öğrencilere mail atıyorlar. Diyorlar ki sizin yeni şifreniz change me. Bu arada o change me'nin a'sını da email at işareti yapmışlar. Sanki daha güvenli olacakmış gibi. Bu şekilde mail atıyorlar. Tabii bunu Bu ne demek? Hani bütün öğrenciler diğer öğrencilerin hesaplarına erişebilir demek. Nitekim de öyle oluyor. Öğrenciler başkalarının hesaplarına, e-maillerine, takvimlerine, OneDrive paylaştıkları dosyalarını ya da Google Drive hangisiydi hatırlamıyorum. Hepsine erişebiliyorlar. Bunu bir gün sonra fark ediyor sanırım bu hatayı okul ve başka bir resetleme yöntemine geçiyorlar. Ama şu ilk uyguladıkları herkesin şifresini aynı koyma politikası gerçekten akıl alır değil. Şifreden bahsetmişken bir tane e, ufak oyunumsu oyun çıktı bir tane. The Password Game diye. Linkini de koyarız aşağı. Çok ufak komik bir oyun. Hani size bir şifre koymanızı istiyor. Sonra o şifreye yavaş yavaş kriterler eklemeye başlıyor. Başta daha böyle alışkın olduğumuz rakam olsun, sembol olsun tarzı şeyler. Ondan sonra gittikçe daha komik ve spesifik şeylere doğru dönüşüyor. İşte bir fotoğraf gösteriyor. Bu fotoğrafın hangi ülkeden olduğunu şifrenize koyun diyor. Vesaire. Hani şey yapmayayım. Daha gizli ileriden bilgiler vermeyeyim. Siz biraz oynayın, hoşunuza gidecektir. Ben sonuna kadar oynamadım çünkü şey çıktı. Son oynadığım yerde bir tane satranç problemi çıktı. Onu çözüp onu da şifrenize eklemek gerek, eklemeniz gerekiyordu. Hani eğlencesine bir göz atarsınız diye paylaşayım. Son olarak da Washington Post'un bir yazarı güzel bir araştırma yapmış. Printerların ya da yazı, yazıcı hizmet, hizmeti sunan işte Amerika'daki dükkanların kişisel bilgileri ya da print edilen dosyaları, dosyalardaki bilgileri ne yaptığı hakkında bir araştırma yapmış. Mesela H P printerlara sormuş, H P'ye sormuş hani kaydediyor musunuz bilgileri diye. H P yok biz kesinlikle hani print ettiğiniz dokümanlara erişimimiz yok tarzı net bir cevap vermiş. Ondan sonra sordukları ise mesela Canon, işte FedEx sormuşlar, U P S ve Staples. Staples bunlar hep işte yazıcı hizmeti sunan dükkanlar New York'ta sanırım bu haber. Washington'da ya da. Bunların hepsi işte muallak cevaplar, ne olduğu belli olmayan cevaplar vermişler biraz. Kendi privacy policy, gizlilik politikalarında da net değil. Hani print ettiğiniz dokümanlar bir şekilde işlenip en azından reklam için, belki de başka amaçlar için kullanılabilirmiş bu haberde elde edilen bilgiye göre. New York kütüphanesine de gitmişler mesela. O kütüphanede resmi açıklamaya göre kesinlikle işte printerlarımız do- dokümanların içindekileri göremiyor tarzı net bir cevap vermişler. Hani değişik, ilginç bir araştırma. Bu da daha önceki habere benzer biraz. Artık o kadar alıştık ki benim evimde printer yok artık. Print etmek için işte çalışma yeri olarak kullandığım ofisler var. O ofislerdeki printerları kullanıyorum. Ama o printerdaki dokümanlarımın silindiğini yüzde yüz kontrol etmiyorum mesela. Hani bu biraz da beni düşündürdü. Belki bugün gidip biraz daha yakından kontrol edeceğim. Bu haftalık bu kadar diyelim o zaman. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Herkese mutlu, güvenli günler diliyorum. Hoşça kalın.